Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir Brawl Stars videosu daha çekiyoruz. Öbürüne çok like gelmemiş ama dün attığım videoya çok like gelmemiş ama yine yenisini çekiyorum. PUBG'nin 5 like olmasına az kalmış. 5 like olunca bir tane daha PUBG çekeceğim. PUBG videosu. Ama rank maçı mı normal maç mı onu siz belirleyin. Şu anda adamları öldürmeye çalışıyorum. İyi, bir tane gol attık. Şu anda El Primo'dan korkuyorum diyecektim. Tamam, korkmama gerek yok. Ah be. Bu sefer de biz golü yedik. Hadi hadi. Kurtardım. Prim'in golünü iyi kurtardım. Şimdi şöyle aksesuar basıp adama bir ulti çakayım. Au, tam ağzıma geldi. Oh, öldürdüm ama biraz oynamayı bilmiyor bizim Rob. İyi tuttu onu. Çok oynamayı biliyor zannetmiyorum Roblox'u Jackie. Yani. Şu anda El Primo uçmasın. Uçtu. Ama sıkıntı yok. İki tane çaktım. Şüphemi öldürürlerse büyük ihtimalle gol olur. İkisi de yaşıyor. Gol atmadılar mı? Vallahi atmadılar. Allah. Of, aksesuar da basmadı.
Bir oyun oynuyor.
Hı.
Havuzda.
Şuradan şöyle. Ah. Hı. Haydi. Ya gol yedik arkadaşlar. Bir tane baba baskını da yedik. <laughs> O yüzden çok konuşmamaya çalıştım da değil mi? Hadi at Roblox. Oh, ya, yanlış dedim adını, Rico.
Oh, birinci maçımız tamam. 2 tane, 3 maç. Sizce kaç tane maç çekin veya kaç dakikalık videolar olsun? 3 tane maç mı yoksa bir 5-6 dakikalık mı oynayayım? Onu siz belirleyin. Birbirinin canı azaltıldı, o çok iyi oldu. Evet. Şekil atacağım diye yaptım, tamam. Attı, tamam. Ben de orada şey yapacaktım mıyım? Çok şey yaptım. Kötü oyun oldu. Bekliyorum şu anda. Abi bir beni görüyor. Allah. İyi iyi. Ben şurada şöyle. Allah boş. Var baba. Hı. Bir maç daha gireyim. Video biter zaten. Şimdi bir maç daha gireyim. Yorumlara ID'nizi bırakabilirsiniz. Ve çok istemiyorum, çok dilenmek gibi oluyor da ama bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yarısı abone veya like atmıyor video. Pardon, yarısı abone olmuyor izleyenlerin. Lütfen bir izlediğinizde like atarsanız mutlu olurum. Abone de olursanız. Ben şurada Allah çok kötü oynadım. Attık. Attık aynen. Bu attı aynen. Çok iyi. Şimdi şuradan şu Frank öldürmemiz lazım. Yanlış yaptım. O Frank de kötü yaptım. Şu anda onu biz burada öldürürüz herhalde. Aynen. Kar yakın savaşa gelemez. Ben onun bir dibine girmeye çalışayım. Tamam. 2'yi de attık. Video 6 dakikayı uzatalım videoyu. Bir maçta atalım. Kaybedersek de önemli değil. Güzel oluyor çünkü uzun videolar. Siz beğeniyorsunuz biliyorum. Oh oh oh. Adamlar bizi deşti. Bunda yenildik herhalde. Oh. Ultim doldu.
Çık çık. Aa, çok kötü oldu. Çok kötü. Çok kötü önümüzü açtık ya. Ona çok üzüldüm. O ulti ulti ulti. Ultiyi basmadı ama biz gol atarız bence. Oh be. Adamsın. Çok iyi. Bu maçı da yendik. Atın bana, atın atın atın. İnternet kötü olabilir arkadaşlar. Ben şunu şurada halledeyim. Ya ne güzel adamlara çok vurdum da. Ha, gol yemeyiz. Ya biriniz buradan birimiz oradan. Av av av, gol yedik herhalde. <laughs> Haydi. Hadi be. Bibi hadi Bibi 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 Bibi. Ya Bibi ya. Ya küfür. Allah'ım ya. Karşıdaki kişinin adında küfür var. Oha artık yani, oha. Yeter. Nasıl oynuyorsunuz siz? Hiç yapamıyorum ki ben de. Adamlar yakın savaşta beni mahvediyor. Hadi be, öldürün şunları. Ultimi doldurayım. Ulti de dolduramam ki. Hadi. Haydi onu öldürün. Aa, şey öldüm. Aleve öldüm. Hadi ya, gol atalım. Ya ne yaptım Bibi ya. Hiç gerek yoktu. Üf, bu maçı yenilme ihtimalimiz yüksek. Vallahi şuradan bir pozisyon yakalayabilseydik iyi olurdu da. Çık çık. Allah, hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Lan gidemedim. Kaldım orada. Kaldım kaldım kaldım. Aynen. Gol. Oh be. Çok güzel bir video oldu bence. Video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.